Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ilginizi çekecek haberlerle karşınızdayım. Ee, bugün şimdiki videomun konusu, haberimin konusu dört günlük sokağa çıkma kısıtlamasıyla ilgili flash gelişme var arkadaşlar. üç kentimiz muaf tutuldu bu sonuçtan. Bu üç kentimiz ne? Bununla ilgili haberimi okuyayım. Hafta sonundan itibaren başlayarak dört gün sürecek sokağa çıkma kısıtlamasında Aydın, Denizli ve Şanlıurfa muaf tutuldu arkadaşlar. Sokağa çıkma kısıtlaması sürüyor. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs tarihlerinde dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Daha önce yirmi üç büyükşehir ve Zonguldak'ta uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında bu hafta Aydın, Şanlıurfa ve Denizli muaf tutuldu arkadaşlar. Kendi yorumumu söyleyecek olursam büyük ihtimal, e, bu Aydın, Şanlıurfa ve Denizli'de virüsler azaldığı için veya belki de bitme noktasına geldiği için böyle bir şey yapıldı. Yoksa normalde yapılacak bir durum değil. Çünkü bu üç ilimizde gece on ikide valiliklerden bir açıklama geldi ve muaf, muaf tutulduğumuzu söylediler. Ee, büyük ihtimal virüs azaldığı için arkadaşlar. Diğer şehirlerimizde de inşallah azalır da normale döneriz yani. Benim diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.